Ama bunun asla ve asla oyun olduğunu unutmayın ve oyunu ilk başlarda neden oynadığınızı hatırlayın. Oyunu neden oynardık sizce? Eğlenmek için. Sinir yapmaya gerek var mı sizce bu oyun için? Moralinizi s**eyim arkadaşlar. Yakın bir sigara, oyuna devam edin. Biz eğlenmesine buradayız Oğuz'um. Bu öpücük de sana gelsin leşkira. Ama ben bu oyunu sövmek için oynuyorum. Onun da şeyi yok yani. Onu da size söyleyeyim.
Bir anda tavan şu an.
Şu an çok bilgili gözüktüm değil mi? İşte yayıncılıkta, yayıncılığın bir takti, e, bir diğer taktiklerinden biri de budur arkadaşlar. Her şeyi iyi biliyormuş gibi gözükmeniz lazım. <laughs> Yayıncılıkta birinci kural. Kendinizi bir bok gibi göstermeniz lazım. Bak bunu unutmayın arkadaşlar. Yayıncı olacak arkadaşlara ha.
Bak ben beni koç sanıyorsunuz. <laughs>
Yayıncılığın birinci kuralı. Yok abi kimseye diss atmıyorum. Genel olarak yani olay budur.
Ne alayım ya ben?
Her bir kolop diyorsun.
Kanka ben karışmam.
T F T F.
Ben karışmam, işin ucunda R P var. Bak Osman Kati, bilerek trollersiniz falan harbi bozuşuruz kardeşim.
Devam ki.
Ee, Once benzeyeceğim Prime'dan sen de hoş geldin babacığım. Ben bir bilmem abi. Ben dümdüz açar oyun oynarız.
Devam ki.
Cho'Gath var karşımızda. Şuradan M R'ımı aldım. Bomb plating'i değiştirip second wind aldım. Save dedim. Burayı da kapattım. Hadi bakalım. Abi sence su, sence sap mı olayım sana yoksa zurna durum muyum? Ya zurna durum ya oğlum, ne yapacağım bana sap olup? Git karnını doyur, elbet paran olunca
Ama sonra
Niye dürümü?
şey olursun.
ama sonra
Monitörü kaçır ha kanka.
Ha ha ha.
ayın sonra ayın on altısında on yedisinde birisi monitörü kucaklayıp götürürken aa bana çıkabilirdi demeyeceksen
Ha. Monitör.
Ha, o zaman da o zaman da işte benim yapabileceğim bir şey olmaz kardeşim.
diyorum ki.
Bak onu sana söyleyeyim.
Aynen. O
Tamam şimdi arkadaşlar tekrardan tryhard mentaliteyi istiyorum sizden. Oğuz, Osman, Kati, Leşkiracım. Abi mentali toplayın. Tryhard mentale tekrar girin. Unutmayın ki her maç sonu üç bin yirmi R P veriyoruz. Kaybettiğimiz, bak sakın unutmayın.
Aman diyeyim, aman diyeyim beyler.
Doran Shield'ı alıyoruz.
İnmeyin, inmeyin kanka.
çok mantıklı bir şey yazmışlar çete ya.
Ne ya abi?
İnmeyin.
Hem sabun.
Sabol, monitörü al, monitörü sat.
beş yüz tane dürüm ya. Ya kanka.
Aynen.
<laughs> Invade var var.
Aynen.
En berbat karakterli.
Gel gel.
Berbat.
Adamlar bizi atacak ya.
Aa orada Blitz.
Nerede? Rüya mı gördün amına?
Nasıl gördün oğlum adamı?
Ben görmedim.
Orada orada oğlum gözüktü ya.
Gel gel aşağıdan gel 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 benle gel benle gel.
Devam ki.
Esselamu aleyküm zumapelo dublizi iyi iş. Yürü Oğuz. Oğuz gel gel aşağı.
Biliyorlar bizi.
Ghostluyorlar ghostluyorlar. Redini alın adamların.
Ya Kenan mid ne ya?
Q fulle bence ya.
Uğur mide geç. Mide geç.
Evet, ward atılıyor.
Ya kanka mal mısın ya? Lee Sin'le ne
Buraya gelmiyor.
Oğlum Cho'Gath'ın içinden geçerim.
yapacağım kendine? Abi yok, mid main değilim kardeşim, ben top lane seçiyorum ya. Ona göre şampiyon alırım o zaman mid olsam. Kennen, Kennen versus.
Cho'Gath'ın mid olması lazım.
Lee Sin niye oynayayım kanka ben yani? Mid'de bir de yani. Mid'de bir de oğlum sağ Q'nu ver farmını at Furkan.
Diğerini keserdim o yüzden.
Ben yani ben kesemez miyim? Onu mu ima ediyorsun?
Yok kanka. Öyle bir şey der mi?
Oğuz red'in gitti, haberin olsun.
Tamam, sıkıntı yok.
Yo gitmemiş kanka.
Ben sana iki level gelebilirim ha Furkan.
Vallahi kanka gelirsen var ya efsane olur.
Geldim.
Tamam bunu yek yek dövüyoruz.
Yat oğlum aşağı.
La bana bunlarla gel ya.
Ha.
Hadi git çok at.
Böyle.
Uğur. Şimdi T C L'de atılmayan Roam'u atıyorum kanka.
At. Adamın canı gördün değil mi?
Tabi. Bekle bekle. Wait a bit, wait a bit ya.
Sıkıntı yok oğlum, herifi baitledim sana. Bu da sana T C L'de göremeyeceğim bir baittir çerez. Tamam ben kestim onu. Tamam.
Helal.
Güzel oldu, güzel oldu.
Eee bot aldım cooldown. Güzel oldu evet.
Güzel oldu, güzel oldu. Ben sana bir de burada bir base atayım kankam ço. Attım T P'yi, attım T P'ye geliyorum, attım T P'ye geliyorum, oyna.
Ben de attım.
Geliyorum oyna.
Double T P, double T P, double T P.
Aha. Bir anda beş bot olduk bak. Başka bir yerde göremezsin.
Abi bu team sinerji beni beni benden alıyor ya.
Şuraya.
Bekle. Wait a bit.
Bunu da,
Bana da dive dive
Buna da dive
bunu da.
dive dive.
atacağım.
Bekle ben.
Osman şey sen de şey sen de şey yap. Osman tanklıyor.
Tamam Q'yu vurdum vurun. Ben de kule.
O kadar.
Oğlum dive'a bakar mısın ya?
Böyle ulan bunu koyayım dedim oğlum, bizim takım böyle dive mı atar? <laughs> Page alalım, ne yapalım, şey alamıyoruz kaz.
Bak ya. Oğlum ben iki levelim lan.
Ben de üç levelim kanka. Oo sekiz farmım farm. Senin çerezle benim farma bakın arkadaşlar. <laughs> Bizim de ekibin diğer ikisinde de mikrofon olsa var ya, ekip felaket bir ekip de. Çakallarda mikrofon yok. Bak Oldan aleyküm selam yazıyor ya. <laughs> Şey. Eee çok at. E oğlum. E oğlum ya hadi be. Q'la mı öldüreyim o zaman, al.
Master geliyor sana. Vur.
Gelsin kanka. Gel sen de gel.
İyi, bir daha geliyorum.
Ben kestim ya bunu da.
Onu da kesin oğlum. Bunlar ne lan?
<laughs>
Oğlum top lane.
Lan God of Lee Sin var kanka tapta. Adamların yapabileceği şeyler de kısıtlı ya.
Furkan bize böyle top lane gelir miydi kanka ya?
Oğlum dedim bize böyle tap değil mi ya? Lee Sin'i adamlardan sandın değil mi Oğuz?
Kanka max range Q deniyorum buna. Tutarsa kesiyoruz. Ne diyorsun?
Hayır bekle.
Vur. Şuradan. Böyle E atıp asistimizi alalım.
Keseceğiz onu, dur. Ta e, sen tanklasana.
Tanklayayım mı ben?
Bekle şimdi değil, şu minyonu öldüreyim.
Tamam.
Tankla kanka.
Tanklıyorum.
Tamam çık ben.
Tamam bir tur daha aldım. Öldüm kanka ben. Q attım öl.
D P dive mı?
Devamke.
Neyse. Base attık. <laughs>
Neyse base atacaktık zaten kanka.
Değil mi? Base zaten.
<laughs> Oğlum dedim bize böyle Lee Sin mi gelir? Nazar değdi ya.
Şimdi çık dediğin yerde canına baktım, tanklamaya devam ettim. <laughs>
Kanka benim yüzümden kesemedik ya. <laughs> Çerez D P dive geldi. Benim bildiğim çerez ölmezsin ha. Aa öldü.
Ignite attı ya ondan öyle.
N T N T kanka. Oz at kanka.
Go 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 let's go. Helal.
Öldü ya.
Ee, ondan kaçtın. Bundan nasıl kaçacaksın? Vur vur vur.
Oy Doge'un klaslığını gördün mü orada? Furkan, Furkan ya sen Furkan'ı üç bin R P'de otur izle diyorum size ya. Ama adam baksana nefesini tutarak tryhard Kennen'a işkence çekiyor, çekiyor midde, yemin ediyorum bak.
<laughs>
Kenan var ya işkence çekiyordur ha.
Oğlum oksijen tüpü lazımsa verelim kanka. Ankara'dan getirtelim sana.
Ya yok Kennen'a lazım o oksijen tüpü ya. Çerez nefes aldırtmıyor herife. Alamete ölür değil mi? Tamam geliyorum.
Alameti ölür ya.
Ben yukarıdan geliyorum o zaman Oğuz.
Yo yo adam burada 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 burada.
Tamam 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 geldim geldim geldim.
Az.
O Master Yi de burada. Oğuz Oğuz Master Yi de burada. Master Yi'ye Master Yi'ye Master Yi'ye.
Tamam tamam. Bu geldi bu geldi.
Ben de geliyorum tapa.
Sıkıntı yok ya. Varmış.
Nasıl yok kanka ya? Master Yi'ye de Zhonya yok değil mi öldü? Tamam Furkan keser artık onu, ne yapalım? Furkan kendinden geliyor. O adamın da A W'su var biliyor musun? Yiyebilirsin. Ay kes sesini dedi. Ay.
Oy.
N T N T.
Abi.
Kanka geliyorum bir de insekleyeceğim onu.
Ben de
Onu bir dive'layalım ya.
ben sana bir de
Helal Katiye. Kati Sport'la kendini buldu ya.
vur lan Q.
Dur dur. Dur bakayım Furkan pushla. Aa.
Oğlum burada ward var.
Ne yapıyorsun Oğuz?
Q denedim ya.
Oğlum bana gelin.
Geliyoruz. Gel bize doğru. T R D B'ye verdim. Klaslı.
Buna da kanka.
Geliyorum ona da.
Bekle.
Tut tünden.
Bir saniye. Yok ya.
Helal oğlum.
Bak.
Şu W biraz saklamayı bırak artık kanka ya. Çereze üç bin R P dersen adam da size faker kesilir arkadaşlar. Bunu ben istemedim güzel kardeşim. Bunu siz istediniz. Al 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 gel gel al, öylesine vurdum. Bunu siz istediniz güzel kardeşim. Ama bak Çerez adam kendini nasıl tanıyor arkadaşlar. Mesela buna biz ödül koymasaydık Çerez o kadar eğlenmeyecekti.
Devamke.
Ama şu an kendisi hem oynarken eğleniyor hem de iyi oynamaya özen gösteriyor. Bakın görüyor musunuz? Bak makroyu falan. Bak lane'de hiç hata yok. Her zaman on numara on point. Bu adam böyle bir adam arkadaşlar. Oğlum dedim bize böyle Sylas gelir. <laughs> Çerez'in paralı saylası gelir işte.
T R D dediğin level ikide topa gank atmaz hayatta mesela.
Çerezin paralı sayılır.
Lane'den çıkmaz. Hapishane tarzı takılır.
Şimdi bir orada bir burada adamı takip edemiyorum ya.
Az. Aynen. Benden fazla dönüyor kanka <laughs> sağa sola adam.
Harbiden. Attım T P, attım T P bota. Çerez var mı?
Yok.
Kati geliyorum. Kati gelmiyorum. Biz bunun, oğlum beş kişiler botta.
Geldim Uğur.
<laughs>
Hepsini keseceğiz. Bekle.
Ben de geliyorum.
Sadece bekle.
Beyler bu triple kaybetmem.
Wait.
Wait a bit kanka.
Beni de bekle.
Çaldım.
Onu bir ye kanka.
Gel kanka bana. Öldü öldü.
Helal oğlum çerez. Ona da. Abi git.
İrlandalı boksör gibiyim ya. Geldiğim yeri dağıtıyorum.
Aa,
Bırak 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 bırak. Bırak bırak. Oğuz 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 devam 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 devam. Hop ah be. Çalamadım oğlum çerez, sakin ol. Ben de senin R P'ni ben de ödeyeceğim. Bırak killeri. Çerez'in R P'yi de ben ödeyeceğim. Tamam mı? Bu kadar kasma oğlum Furkan. Oğuz bunu ben alayım ya.
Al al kanka. Şöyle bir tane atayım hadi.
Şurada bir bir pusu daha mı atsak ya? Aa, ya bende kalırsa hesabı ha kanka.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Gel gel.
Gel gel buraya gel.
Tamam geliyorum. Oğuz Oğuz gel gel.
Master'ı Q'ladım.
Helal oğlum. Koyduğuma bak ya.
Alamam. <laughs>
Adamdan kill alamıyoruz koyayım.
Alamıyoruz herif.
Oğlum ben vereceğim ben R P'nin parasını.
Tanklıyorum gidiyor.
Hop.
Adam flash attı ya.
<laughs> Ah.
Ya hayır. Adam flash atmasa o da ben.
Oğuz Oğuz insek geliyor.
Adam Almanca sövmeye başladı birden. Kanka hadi. Oo, buradan kaçırdım. Hiç sıkıntı ölmedi.
W'm nereye gitti lan benim?
Çerez arazi olmuş bile. Aha.
<laughs> Devam devam devam. Oo paraya bak be.
Oo, hoş geldiniz beyler. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Aa hoş geldiniz.
<laughs>
Arkadaşlar siz oynuyor muydunuz ya oyunu?
O Ponki nereye geldin yapman lazım. <laughs>
Aha.
Sağa gösterip sol Q.
Sağa gösterdim sol vurdum ama sonradan ultimin olmadığı aklıma geldi. Kaynı daha bende Zust.
Ya silence ne ya?
Tamam kanka. P K var ya ben.
Pandik attı ha Master Yi'ye. Çerez adamı pandik attı ya. Daha yedik katı ulti at.
Ben geliyorum.
Black Calaver lazım ya. Tara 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 tara. Yam yam ya harbi yam yam Sylas. Yalnız herifleri de öyle bir... Koy pandiyi çerez. Zincirlerle boğarım dedi onu, ne pandiyi. Boğazına taksan o Sylas'ın e'sini.
Ne yapıyor Bu.
Bendik. Aa.
Ya abi. Ya nasıl?
Ben ben o Sylas'ın skill'e panik diyorum ya. Harbi öyle gidiyor ya. Böyle dınk yapıyor. Takım harbi bizim güçsüz ya kanka, bakma yani biz nasıl kazanıyoruz ben anlamıyorum. Tamam sen taşıyorsun eyvallah da. Şimdi takıma baktığın zaman çok alttan üç Q yiyen bir takım var yani.
Sana şerefsiz Sylas. Bizi kaybedecek. Bak şu şerefsiz Sylas.
Bu Sylas bize oyun kaybettirmez de. Gel gel oyunu bitir gel. Seri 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 eziyoruz abi. Ezikleri seri seri eziyoruz. Diamond bire kasıyoruz Flexer'da, tamam mı arkadaşlar? Durun.
E'yi verince duramadın değil mi kanka?
Ben duramadım. My mind telling me no, but my body.
Şöyle iki.
Şöyle iki. Yine çerez hak etti burada. Şöyle iki. Karşıdaki herifler de ya ne kadar leş geliyor ya. Losers, noobs. Noobs, it was easy.
Devamke.
<laughs> X'de. Hemen play.